Durmaz oldu sen gidince, gözyaşlarım ince ince. Dinmez oldu sen gidince, neredeydin senelerce? Şimdi mi geldim aklına, yeni mi geldim aklına? Gençliğim geçtikten sonra, belim büküldükten sonra, ecelim geldikten sonra, şimdi mi geldim aklına?
Derelere yukarı söğütler ara ara. Ya Rabbi koyma bizi dara. Bu çamlı yaylayı kurup göçüp gidenleri ara. Yoktu onlarda bol yine harcayacak para.
Vay de.
Vardı ama öküzler ahurunda kapkara. De hele kardeş de.
Var var.
Neydi benden aradığın, arayıp bulamadığın? Neydi bizden aradığın, arayıp bulamadığın? Ettin beni darmadağın, şimdi mi geldim aklına, yeni mi geldim aklına? Gençliğim geçtikten sonra, belim büküldükten sonra, iş işten geçtikten sonra, şimdi mi geldim aklına?
Gezdik dolaştık Tekirliği, vardık Ramazanların kapıya, saç kurulu üstü fetirli. Ah Ramazan'ım senin oturduğun yer Tekirli. Ama vardı orada o insanlar hep hatirli.
Şimdi gönül beden hasta, yıllar yılı koydun yasta. Şimdi beden gönül hasta, yıllar yılı koydun yasta. Ecel çırak ölüm usta, şimdi mi geldim aklına, yeni mi geldim aklına? Gençliğim geçtikten sonra, belim büküldükten sonra, ecelim geldikten sonra, şimdi mi geldim aklına? Geçtim geçtikten sonra, belim büküldükten sonra, Azrail geldikten sonra, şimdi mi geldim aklına?
Şenol giderdin ava, omuzunda asılı bir beşli, oturduğun yer Bekteşli. Onların vardı hepsi kardeşli.
Vay deli vay. <laughs>
Çıkıp yücelere yare bakarım, Ne aldıysam zararına satarım. Karyoladan sonra yerde yatarım. Felek benim gençliğimi geri ver, ne olur geri ver. Geri ver canım geri ver. Geri ver ne olur geri ver ver. Felek benim gençliğimi geri ver kardeş geri ver. Geri ver ne olur geri ver. Geri ver canım geri ver ver.
Başurda yapmışlar soğuk su barajı. Orada olmuş alabalık insan ilacı. Orada toplardım adıma gelinle bacı. Sümbülünü özledim yaylam seni.
Ramazanım yaram indi derine. Ne istersem hiç gelmedi yerine. Tenekede çalarım sazın yerine. Felek benim gençliğimi geri ver, ne olur geri ver. Geri ver canım geri ver. Geri ver ne olur geri ver. Geri ver kardeş geri ver ver. Felek benim gençliğimi geri ver canım geri ver. Geri ver ne olur geri ver. Geri ver kardeş geri ver. Geri ver ne olur geri ver ver.
Şamlıyayla derler Hanzar'dan öte. Orada meşhurdur bir şeyle kete. Canım kurban olsun o güzel memlekete. Soğuk suyunu özledim yaylam seni.
Yükledim göçümü, düştüm yollara. Ne hallara koydun canımın içi. Artık dayanamam ben bu hasrete. Gitti de gelmedi canımın içi, canımın içi, canımın içi, yar yar canımın içi, canımın içi, ne olur canımın içi.
Vay deli vay.
Gitti de gelmedi gözümün içi, gitti de gelmedi canımın içi.
Çantıya koymuşlar ekmeği aşı. Toplanmışlar gidecekleri yer duzdaşı. Orada anıları tazeledikçe akıtır gözyaşı. Ama orası barıştırır bacıyla kardeşi.
Bir bulut dönüyor köyün üstünde, sürmeler çekilmiş gözün üstünde. Başka yar mı sevdin benim üstüme?
Gitti de gelmedi canımın içi, canımın içi, canımın içi, yar yar canımın içi, canımın içi, yar yar canımın içi.
Emrah çağır bakayım.
Gitti de dönmedi gözümün içi, gitti de gelmedi canımın içi.
Kes.
Vallahi bravo. Amca.